Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Yepyeni bir Marvel Rivals videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, Marvel Rivals'a yakın bir zaman içerisinde Namor ve Jeff kostümleri gelmişti. Ben de bu kostümleri aldım ve şu anda da bu kostümlerin gameplay videosunu çekiyoruz. Hızlıdan videoya geçelim ama videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi video. Kostüm bu arada bayağı iyi bence.
Kingdom shall rise as swiftly as the seas.
Yani şu Namor kostümü, çünkü Namor'un şu ana kadarki kostümleri hep birbirinin aynısı olduğu için hep böyle biraz kırmızı, sarı, biraz siyahlık falan atıyorlar. Hep aynısı oluyor. Ama bu kostüm benim bayağı hoşuma gitti. Şu tarzda da bir emotu var. Böyle dans ediyor bildiğiniz.
The power you possess, how do you not use it to incinerate your foes?
<laughs> Benim gayet hoşuma gitti yani. Gayet güzel bir kostüm. Şimdi bugün bununla oynayacağız ve çok fazla uğraşmak istemediğimden dolayı botlarla alıştırmaya girdim.
I once tasted that primordial power.
Benim buradaki amacım sadece size kostümü tanıtmak.
Its temptation was too great.
Bunu şimdiden söyleyeyim. Öbür türlü zaten e, rekabetçi oynadığımız videolar da var zaten, biliyorsunuz. Bir tane var o da. <laughs> Direkt portal açtı Strange'e, şaka gibi. E şuradan geliyorlar sanki. Aynen öyle. Abi şu Kaptan Amerika'dan nefret ediyorum ya gerçekten. Şuradan bir... Abi şuna bir tane daha vurun ya. Heh. Ben nasıl Hawkeye vurmuş. Bu arada arkadaşlar bu kostüm deneme videolarının, yani kostüm tanıtım videolarının artık her ne deniyorsa artık dilim dönmedi. Daha fazla devamı da gelecek. Yani zaten yani bütün kostümleri almasam da aldığım kostümlerin denemesini de yapacağım. Birader gider misin? Hani botsun motsun ama gene sinirimi bozuyorsunuz ya. Ah. Güzel vurduk. Kostüm gayet iyi bu arada. Ses efektleri zaten belli. Bu şekilde ses efektleri var. Ahtapotlarını çok beğendim bu arada. Hep normalde böyle koyu renklerde falan ahtapot olduğu için biraz da renkli bir ahtapot görünüyor. Sonunda bir hoşuma gitti. Seni bir keselim abi. Hatta siz direkt çıkmayın içeriden. Oo, şurada Q atıyordu tam son anda. <laughs> Güzel oldu. Birader sen mi git artık. Yani kendini de al git artık hadi.
Al kendini git artık.
Tamam, bunlar artık tutarlar ya. Ben B'ye gidiyorum. Abi bir tane ahtapot. O size destek olur. Nereye gittin ya? O da biri varsa alsan destek olsun. Aa, bitmiş zaten maçı ya. Tüh, çok hızlı bitti. Evet, bu kostüm bu şekildeydi arkadaşlar. Son maçı da şu şekilde bitirelim. Namor kostüm bu şekildeydi. Bence gayet güzel bir kostüm. Gayet hoşuma, ben zaten hoşuma gittiği için aldım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde Jeff'e geçelim. M V P de olamadık ya tüh. M V P olsaydık M V P'yi de gösterdik. Hatta hızlı bir şekilde M V P'yi göstereyim. Evet arkadaşlar, Namor'un M V P'si bu.
Yani şöyle söyleyeyim. Kötü demeyeceğim. Ama çok da beğenmedim. Hani çok da aşırı derecede hoşuma gitmedi. Şimdi hızlı bir şekilde Jeff'e geçelim. Abi çok tatlı bence ya. Bence gerçekten çok tatlı. Benim daha önceden bir de şu kostüm vardı M V P olarak. Ama bunu ben direkt çizimlerini gördüğüm anda çok hoşuma gitti ve dedim ki ben gelince bunu kesinlikle alacağım. Ve ayrıca ses efektleri falan da gayet hoşuma gitti. Ya balık yerine şeker yiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet. Jeff gördüğünüz üzere bu tipte bir arkadaşlar. Emo emojiden şu sırt üstü yatıyor. Bal kabağının içine havadan şeker doluyor bir şekilde. Gayet güzel, tatlılığına tatlılık katmış gerçekten. <laughs> Gerçekten çok güzel. Onun dışı ses efektleri. Sol tık bu şekilde. Sağ tık böyle E.
You know what it sounds like they really need?
Onun dışı bu şekilde.
Concert. Count me in.
Shift. Shift'te de arkada şarkı çalıyor. Güzel yani, benim gayet hoşuma gitti. Support olarak da Racon'un Adam Warlock. Gel abi. Abi ben ölüyorum lan.
Put the odds away.
Vallahi abiler elimden geldiğince hepinizi heal'lamaya çalışıyorum. Ama elimden tek başıma sizi heal'lamak gelmiyor abi. Evet. Ben direkt alana gidiyorum. Ne yaparsanız yapın. Evet gel bakalım. Gel abi. Angela gel yiyelim şunu. Çok iyi. Dur dur ben orada yokum.
Much better.
Hop. Abi hemen bir ulti denemesi. Şuradan geçebilir miyim? Bir give me a minute. Hop. Şuradan bu şekilde ultisini de bu şekilde göstermiş oldum. Şunları hızdan şu şekilde hepsini tüküremeyeceğim aşağı ama yapacak bir şey yok. En azından şöyle sola doğru atarız. Ya da hepsi öldü zaten. Ki bot olduğu için zaten hepsi öldü otomatik olarak. M V P nasıl hala ben değilim onu düşünüyorum.
I am ready to put on a show.
Bak.
Nice deep breath.
Ah bir ultim gelse size neler yaparım şu an var ya.
A strange mystical
Ee, Evet, bitti bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Ah, sizi yerinize geri götürdüm. Zaten atamazdım dışarı. Aa, ayıp değil mi? Ayıp değil mi ben de olmaz? I am köpeği. Ya gene M V P olamadık. Gene M V P gösteremedim. Şaka gibi ya. Neyse hemen M V P'yi de gösterelim. Evet arkadaşlar, Jeff'in M V P'si de şu şekilde. Bence gerçekten çok tatlı. Hani aldığım en güzel Jeff kostümü olabilir bu gerçekten. Her neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Marvel Rivals kostüm inceleme videosunda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.